Bu durumun aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırdığı savunulabilir? Osmanlı Devleti'nin kurulduğu süreçte dini niteliklere sahip esnaf teşkilatı olan Ahi Teşkilatı Anadolu'da büyük bir nüfus sahibiydi. Osman Bey Ahi şeyhlerinden Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenerek bu teşkilatın desteğini sağlamıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Osmanlıların Rumeli'ye geçmesini kolaylaştırmaz tabii ki bu durum. Çünkü devlet daha yeni kuruluyor zaten ve sadece bir evlilikle bunu gerçekleştirmek henüz mümkün değildir. Türkmen beyliklerinin Osmanlıları kabullenmesini kolaylaştırabilir arkadaşlar. Çünkü çok güvenilir bir insanın kızıyla evleniyor. Dolayısıyla Osman Bey de güvenilir olduğunu göstermiş olur aslında. Ee, büyük bir nüfus sahibi insanın kızıyla evlenmek o insanı daha da güçlü kılacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla Türkmen beylikleri Osmanlıları kabul edecektir diyebiliyoruz. Azınlıkların devlete bağlılığının sağlanması. Hayır arkadaşlar, zaten Osmanlı Devleti yeni kuruluyor. Toprakları da çok geniş değil. Devlet içerisinde çok büyük azınlık grupları da yer almayacaktır. Osmanlı Hanedanı arasında taht mücadelelerinin yaşanmasını tabii ki kolaylaştıracak bir durum değildir. İpek Yolu üzerinde hakimiyet kurulmasını da kolaylaştırmaz arkadaşlar. Doğru cevabımız tabii ki B şıkkı olacaktır. Yalnızca bu bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci Murat tarafından uygulamaya konulan tımar sisteminde tımar sahibi kendisine tahsis edilen topraklarda kiracı durumunda olup elindeki arazinin değil belli görevleri yerine getirmek karşılığında buralardan elde edilen ürünün devlet adına toplandığı verginin sahibiydi. Tımar sahibi kanunlara ve devlet düzenine uymazsa arazisi alınır, yetkileri de devletin koyduğu kanunlar çerçevesinde sınırlandırılırdı. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. Tımar topraklarının gelirleri görev karşılığında memurlara bırakılmıştır. Evet arkadaşlar, belli görevleri yerine getirmek karşılığında diyor. Tabii ki doğru. Tımar sistemi toprak mülkiyeti anlayışının gelişmesine yol açmıştır. Toprak mülkiyeti yok gördüğünüz gibi. Yani tımar sahipleri toprağın sahibi değil arkadaşlar. Sadece verginin sahibi olmuş oluyorlar. Dolayısıyla ikinci öncüle ulaşamayız. Tımar sahipleri tımar topraklarından devlet adına vergi toplamıştır diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi devlet adına topladığı vergi demiş. Tabii ki doğru. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Buna göre gelişmelerinden hangilerinde Karesioğulları'nın ele geçirilmesi etkili olmuştur? Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı topraklarına katılmasıyla Osmanlıların Rumeli'ye geçişi kolaylaşmış, Karesi Beyliği'nin devlet adamları ve komutanları Osmanlı hizmetine girmiş, Ve Osmanlılar Karesilerin donanmasına sahip olmuştur. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Karamanoğullarıyla rekabet içerisine girmesi. Arkadaşlar bunun Karesioğullarının ele geçirilmesiyle bir alakası yoktur. Çünkü yukarıda böyle bir bilgi verilmemiş. Osmanlı denizcilik faaliyetlerinin başlaması olur mu? Tabii ki olur. Çünkü Karesilerin donanmasına sahip olmuşlar. Doğru. Balkanlardaki fetih hareketlerinin başlaması olur mu? Tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü Rumeli'ye geçiş artık kolaylaşmış. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. Yukarıda birinci grupta verilenlerden hangileri ikinci grupta verilenlerle doğru olarak eşleştirilmiştir? Çimpe Kalesi'nin üst bölgesi olarak alınması Edirne-Segedin Anlaşması'yla sonuçlanmayacak arkadaşlar. İkisi birbirinden farklı olaylar. Çimpe Kalesi bin üç yüz elli ikide alınırken Edirne-Segedin bin dört yüz kırk dörtte imzalanmış bir anlaşmadır. Dolayısıyla ikisinin birbiriyle bir alakası yoktur. Timur'un Osmanlıları kendisine bağlamak istemesi Ankara Savaşı'yla sonuçlanacak arkadaşlar. Doğru. Birinci Mehmet döneminde sosyoekonomik sorunların yaşanması Şeyh Bedrettin isyanının çıkmasında etkili olacaktır. İkinci Murat'ın Enderun Mektebi'ni kurması Buçuktepe isyanı değil arkadaşlar. Çünkü bu bir mektep. E, bu isyan ise Yeniçeriler tarafından çıkarıldı. İkinci Mehmet'in Yeniçeri maaşlarını düşürmesi Düzmece Mustafa olayı. Hayır arkadaşlar, bunların da birbiriyle bir alakası olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani B şıkkı olacaktır. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi değildir? Osmanlı Devleti bin dört yüz elli üç bin altı yüz yılları arasında Doğu ve Batı yönünde fetih politikası izlemiş ve egemenlik alanını üç kıtaya yaymış, birçok milleti ve farklı din mensubunu hakimiyeti altında toplamıştır. Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. Farklı milletleri asimile ettiğinin, Osmanlı Devleti hiçbir zaman asimilasyon yapmıyor zaten arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi hoşgörülü yaklaşıyor ve insanları dini olarak ya da kültürel olarak baskı altına almıyor. Bu yüzden A şıkkına tabii ki ulaşamayız. Yine de diğer seçeneklerimize de bakalım. Çok kültürlü bir toplum yapısının olduğunun, evet tabii ki doğru arkadaşlar. Stratejik bir coğrafi konumunun olduğunun, arkadaşlar Doğu ve Batı'da bir sürü fetih yapılmış ve üç kıtaya sahip olmuş, tabii ki doğru. Askeri gücünün oldukça yüksek olduğunun, zaten yüksek olmasa bu kadar çok fetih yapamazdı. İmparatorluk düzeyine eriştiğinin, imparatorluk kime denir arkadaşlar? Çok uluslu devletlere denir. Dolayısıyla Osmanlı Devleti çok uluslu olduğuna göre imparatorluk düzeyine erişmiştir diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Çiğdem yukarıdakilerden hangilerini demiş olsaydı Mustafa'ya doğru söylemiş olurdu. Mustafa klasik dönemde ipek ve baharat ticaret yolları Osmanlıların egemenliği altına girmiştir demiş arkadaşlar. Çiğdem ise bu yollar üzerinde egemenlik kurulmasında bölgelerinin fethedilmesinin etkili olduğunu söylemiştir. Peki bakalım bölgelerimize. Mısır fethedilirse hangi yolda etkin olabilir arkadaşlar? Tabii ki baharat yolu değil mi? Kırım'ın bir faydası olur mu? Tabii ki olur. Onda da İpek yolu var arkadaşlar. Ancak Rumeli'de böyle bir durumdan bahsedemiyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Cem Sultan ikinci. Beyazıt'ın hükümdarlığını tanımayarak ülkenin aralarında paylaşılmasını teklif etmiş. Fakat ikinci. Beyazıt Cem Sultan'ın bu isteğini reddetmiştir. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. ikinci. Beyazıt egemenlik gücünün bölünmesini önlemek istemiştir. Evet arkadaşlar, çünkü Cem Sultan'ın teklifini reddetmiş. Cem Sultan eski Türk siyasi geleneğine göre hareket etmiştir. Evet arkadaşlar, eski Türk siyasi geleneğinde ne vardı? İkili teşkilat vardı. İkili teşkilata göre kardeşler toprakları paylaşırlar. Doğu ve Batı olarak bu şekilde yönetim sergilerler. Cem Sultan da bunu teklif etmiş arkadaşlar ama reddedilmiş. E, ikinci öncüle de ulaşabiliyoruz. Osmanlı Devleti'nin iç sorunları dış politikadaki etkinliğini azaltmıştır. Dış politikayla alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Bu durumun İstanbul'un alanlarından hangilerinde değişimler yaşamasına ortam hazırladığı savunulabilir. Fetihten sonra İstanbul'daki Türk nüfusunu artırmak için Karaman yöresinden aileler iskana tabi tutulmuştur. Peki arkadaşlar bakalım. İstanbul'un etnik yapısı değişir mi? Tabii ki değişir. Çünkü daha öncesinde İstanbul'da daha çok Rum nüfus fazlaydı. Artık Türk nüfus oraya geliyorsa ne olacak? Etnik yapı değişmiş olacak. Demografik olarak yani nüfus olarak değişim olacak mı? Tabii ki arkadaşlar, çünkü pek çok Türk ailesi İstanbul'a gelecek. Dini değişimler olur mu? Elbette olur, çünkü Türkler Müslüman arkadaşlar. İstanbul'da bu süreçte ne etkin? Tabii ki Hristiyanlık etkin. Türkler o bölgeye gidince tabii ki dini olarak da İstanbul'da değişimler yaşanmış olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Yavuz Sultan Selim'in faaliyetlerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin Orta Doğu'da etkinliğini artırdığı söylenebilir? İkinci Beyazıt'a karşı taht mücadelesine girmesinin tabii ki Orta Doğu ile bir alakası yoktur arkadaşlar. Suriye ve Mısır'ı Osmanlı topraklarına katması Orta Doğu'da etkinliğini artırır tabii ki. Çünkü coğrafi olarak o bölgelerdeler. Çaldıran Savaşı'nda Safevileri yenilgiye uğratması yani İranlıları arkadaşlar. Bu da tabii ki Orta Doğu'daki etkinliğini artıracaktır. Bu yüzden doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır.
Bu durumun Osmanlı Devleti'nin politikalarından hangilerini uygulamasını zorlaştırdığı savunulabilir. İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlıların yenilgi alması Avrupa devletlerinin Haçlı ittifakları kurmasında cesaretlendirici bir etki yapmıştır. Cihat yoluyla İslam egemenliğini genişletme konusunda Osmanlı zorluk yaşar mı? Tabii ki yaşar arkadaşlar, çünkü artık Haçlı İttifakı var karşısında. Hristiyan dünyasında birleşik bir gücün oluşturulmasını önleme konusunda da zaten zorluk yaşamış ki bu ittifak kurulmuş. Ticaret yollarına yeniden işlerlik kazandırma, bu durumun ticaret yollarıyla zaten bir alakası yoktur arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Belgrad'ın fethinin sebeplerinden hangilerinin stratejik alanla ilgili olduğu söylenebilir? Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz yirmi birde Belgrad'ı fethetmiştir. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Belgrad'ın Orta Avrupa'nın giriş kapısı olması arkadaşlar gördüğünüz gibi oldukça önemli bir konumda. Bu yüzden tabii ki doğru. Macarların Osmanlı Devleti'ne ödemesi gereken vergiyi ödememesinin bununla bir alakası yok arkadaşlar. Macaristan'a gönderilen elçilerin öldürülmesi de yine e, Belgrad'ın konumunun önemli olmasıyla bir alakası yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre İran seferinin amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Yavuz Sultan Selim Şiilik propagandalarına son vermek için bin beş yüz on dörtte İran üzerine sefere çıkmıştır. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Doğu sınırlarının güvenliğini sağlama. Arkadaşlar bu Şiilik propagandasında İranlar Anadolu içlerine kadar ilerliyorlar ve Şiiliği yaymaya çalışıyorlar. Dolayısıyla doğu sınırlarının güvenliği sağlanırsa bu propagandalar önlenmiş olacaktır. Anadolu'daki İran etkinliğine son verme yine arkadaşlar tabii ki etkili olacaktır. Abbasi halifeliğini iç tehditlere karşı koruma ise bu durumla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Burada amaç Anadolu'yu korumaktır. Abbasi halifeliği ile bir alakası yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır.